Minecraft'ta zıplamam yasak. Ya doğduğum yere bakar mısınız? Gerçekten çok şanssızım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Zıplayamıyorum da. Aa, burada bir ağaç var. Ağacı kırıp merdiven yapabilir. Sonra da buradan çıkabilirim. Hadi hadi, az kaldı. Son odun da bu galiba. Bir sürü merdiven yaptım. Sonunda buradan çıkabilirim. Evet. Hop, merhaba. Oha, demir goleme bakın, ters dönmüş. Sadece demir golem değil, köylüler de ters dönmüş. Hop, şöyle çıktım. Selam, merhaba. Sen niye ters döndün? Ya ben bu köyde ters dönmüş bir demir golem istemiyorum. Oha, koyun rengarenk. Gelme peşimden, git git git. Gelme peşimden, lütfen gelme. Git lütfen git. Gelme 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 gelme. Aa, aşağı düştüm. Burası neresi? Lan demir golem de geldi, gelme. Ben buradan nasıl çıkacağım? Burada demir golem var. Buradan geçmeye çalışırsam demir golem beni öldürür. Buralarda başka bir şey yok mu? Buradan çıkayım ya. Aa, burada bir tane tabela var. İzleyiciler abone olursa buradan kurtulabilirsin mi? Arkadaşlar yardımınıza çok ihtiyacım var. Eğer bu videoyu izleyen herkes abone olursa buradan kurtulabilirim. O zaman 3 saniye içinde hadi kanalıma abone olmaya çalışın. 3, 2, 1, 0. Lan ne oluyor? Işınlandım.